<coughs> Ay heyecanlandım. <clears throat> Oyuna bak oyuna.
Merhaba arkadaşlar. Çok Crysis.
Ne yazıyor burada?
Far Cry'ın atası.
Atası. Ne oluyor?
Yok.
Yok.
Far Cry'ın atası oluyor.
Far Cry'ın atası. Bu çoğu oyunun atası ama.
Evet.
Yani bu işte güçler, işte kalkan oluyor, bilmem ne falan, nanoteknoloji falan.
Nanoteknoloji kıyafetle ileriye dönük.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu ilk çıktığında oynadığımda var ya böyle oynuyordum ha.
Tabii tabii. Bak zaten Türkçe diyaloglar falan filan da vardı.
Yenilikler menilikler falan var. Bunun yapımcısı değil mi?
Bakalım.
Türk ya da yapan mı Türk'tü, öyle bir şeydi.
Evet. Türk evet.
Tek oyunculu.
Yeni oyun.
Yeni oyun.
Normal ya biz.
Normal.
Normal. Oyuna başla altında.
Hı, oyuna başla. <clears throat>
Evet.
Bu kalkan hatırlıyorum.
Sinematikle beraber
Electronic Arts.
işte o oyun. Crytek Production.
Crytek. İşte bu Crytek'ten hepsini yapan.
İşte o.
Cevat Yerli.
Evet.
Değil mi? Cevat Yerli'nin başka bir oyunlarda katkısı var mı? Bakmak lazım ona.
Bakarız. Başka. Biz zaten maksimum hız.
Ha bunu hatırlıyorum. Maksimum.
Bir anda hızlanıyor, önüne geçti. Baksana.
Oyunun şeyini düşünsene bak. Şu ilk çıktığında nasıl canı? Wow falan diye.
Oo ben var ya ben.
Bak bak bak. Maksimum güç bak. Şimdi patlatacak kafasına. Fımını diye. Uf.
Of, çok güzel ya.
Yani buraya atacaktan adam öldü. <laughs>
Bunda bir de şey vardı ya. Uzaylılar muzaylılar geliyor ya.
Ha.
Tabii.
Ben çok oyun hatırlamıyorum. Zaman oldu da.
Hele bir tane bir tüfek ismi var. Gauss tüfeği diye. Uzaylıların birebir şeyi.
Dur ben büyük ihtimal sesimiz çok gelmiyordur arkadaşlar. Şu sinematiği izleyelim öyle konuşalım bence. Oo, atladı.
Of.
Şöyle bir sinematik yok ha. İşte o.
Nomad.
<laughs> Küçümen. <laughs> Crysis. Geçtim yanlışlıkla.
Ya sıkıntı yok.
<laughs>
Zaten böyle
Ayarları da biraz kısaltalım.
sesi bir tık azaltalım.
Bir
7 Ağustos 2020.
seçenekler.
Seçenekler. Sistem ayarları. Ses. Aa, giysi. Ses aktif. Kadına yapsak mı?
Evet.
Giyiniyorum.
Anlaşıldı.
Oo.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Bu şey gibi. Yaparım. Madenci. Konuşmalar böyle kalsın. Önemli değil. Devam.
Tamam. İzleyelim gene.
Aynen.
Ben Linshan Adaları'ndaki araştırma ekibinden Doktor Helena Rosenthal. Burada Kuzey Koreliler kontrolü ele geçirdi. Sivilleri dışarıda topluyorlar.
Çok güzel değil mi ya Türkçe olması?
Kayaya keşif gezegenin geleceğini değiştirebilir. Koreliler neyle uğraştıklarını bilmiyorlar.
Bu biz miyiz?
Evet.
<clears throat>
Şimdi böyle ada gibi bir yerde başlıyorduk sanırsam.
7 gün sonra. <clears throat>
Lingshan Adaları.
Filipin Denizi.
Bak iyi hatırlıyormuşum. Yıllar yıllar önce.
<laughs> Ben hatırlamam bile.
Çok oğlum çok güzel akıyor ya.
Sen ilk çıktığında mı oynadın yoksa sonradan mı?
İlk çıktığından bir süre sonra.
Merkez ben Sky Chief 25 bin feet doğu istikametindeyiz. Radarımda parazit var. Elektrik fırtınası kopacak burada.
Radarında parazit varmış.
Savaşalım mı bir nevi?
Fırtına yok.
Normal.
Gökyüzü açık. Tamam. Anlaşıldı merkez.
Şey tuhaf ama.
Bir arıza olmalı.
Türk oyunu ama <clears throat> Amerikan askeriyiz.
Bölgesine tahmini varış zamanı 3 dakika.
Yapsana onu Türk. İHA'lar SİHA'lar geçsin belki şimdi yeni yapanlar öyle yapar. <laughs>
Ama o zaman belki bu kadar tutmazdı ya.
Aa, tabii canım.
Hey Nomad, kendinde misin dostum?
Bak Nomadiz biz.
Pekala, dinleyin beyler.
En iyi adam bu ya.
İstihbarat adada ciddi askeri faaliyetler olduğunu bildirdi. Şaşırtma taktikleri kullanarak tepelerine bineceğiz.
Yok yok, şu arkadakiydi pardon.
Kuzey Koreliler burada olduğumuzu biliyor olamazlar.
Tam bir Psycho muydu ismi neydi?
Kamyon çarpmışa dönecekler.
Ha bu.
Kes şunu Psycho.
Pardon. Abi Psycho.
Dikkatini topla. Bu gizli bir operasyon. Görevimiz yerlerini saptamak ve tahliye etmek. Savaşta değiliz.
Ağız şeyleri de Türkçe ha.
Şimdilik ne var?
Aha.
Prophet, bu insanlar hala hayatta mı biliyor muyuz?
Prophet. Evet.
Biz de bunu ortaya çıkartmak için buradayız. Kuzey Kore ordusu geçen hafta adayı ele
Ama ağlayacağım şu an ha.
<laughs> Tarih ya.
geçirince Doktor Rosenthal'la bağlantımız kesildi. Bundan 2 gün önce ekibin araştırma gemisinden yardım çağrısı aldık.
Çok iyi ya.
Hı hı.
Adada kurtarılmayı bekleyen birileri var.
Ekip Raptor, adaya yaklaşıyoruz.
O iş bizde.
Atlama için işaretimi bekleyin.
Bunlar da mı özel güçlü?
Aha.
Hı.
Pekala, hazır olun askerler.
Hazır mıyım?
Atlayıştan sonra beni izleyin. İşaretimle paraşüt açın.
Tamam.
Atlama için 5, 4,
Şunu yapmayı çok istiyorum ha.
2, 1.
Değil mi?
Hadi, hadi, hadi!
Hadi hadi.
Gidiyorum ben. Hoppa!
İniş bölgesinde görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz. İniş bölgesini aktif.
Önümüzde yeşil alan zaten.
Genelkurmay şimdi de bize arkeolog arayın mı dedi.
Gidiyor muyuz şu an?
Bu
Aha.
Ha.
çocuk oyuncağı olacak.
Bu herifin adını duymuştum. Bu kadar ilgi çektiğine göre harbi büyük bir şey.
Lan ne tuhaf değil mi?
Neyse, iddiaya varım ki burada
Türk bir oyun.
Böyle gece görüşü açılıyor.
oluşumuzun asıl nedeni bu Rosenthal falan değil.
Toparlanın, dikkatinizi toplayın. Elimizdeki istihbarat kısıtlı. <clears throat> Komuta merkezi USS Constitution'a taşınıyor. Onlar toparlanana kadar tek başınayız.
Çok iyi ya. Aşağıdaki cam barları falan şeyleri görüyorum ya şu an.
Emrimle paraşüt açın. Şimdi. Bu ne ya? Görüyor musun? Nomad vuruldu.
Ne oldu?
Paraşütü gitti.
Paraşütüm!
Vuruldum.
Allah kahretsin paraşütüm! Yedek medek hiçbir şeyim yok.
Sakin ol evlat. Aşağısı su. Giysi çarpma etkisini hafifletecektir.
Keşke bunu Polat Alemdar seslendirseydi.
Nomad, durumun nedir?
İyiyim, iyiyim ama gösterge ekranım düzgün çalışmıyor. O neydi öyle?
Bilmiyorum ama iniş bölgesini kaçırdın. Sahile doğru yola çık.
Yola çıkıyorum.
Böyle gideceğim.
İniş bölgesine ulaşan var mı? Her yere dağılmış durumdasınız. Cevap verin. Ben Psycho.
Sen yine konuş da ben buraya yine kilitlenirim. Ben oyuna da kilitleniyorum.
İlerliyorum. Jester indi.
Evet, şu an size zaten hasar aldık.
Aztek, biriminle görüntü bağı kuramıyorum. Rapor ver.
Eşyamız, nanoteknoloji kıyafetimiz arızalandı.
Aztek, tamam.
Hı hı.
Az siktir.
Şimdi ekip arkadaşlarla buluşmamız lazım ama.
Prophet sahile vardım.
Aa, ne haber? Kapluşba.
Suya çok sert çarptın. Giysinin bazı fonksiyonları devre dışı. Hemen bir arıza testi yapacağım. Görüntü bağlantında kopukluk var. Tekrar deniyorum.
Tamam, bekle biraz.
Tamamdır. Giysin artık etkin.
Hı.
Yine devrede görünüyorsun.
Heh. X'e falan bassana bir.
Giysi kontrolü fare 3.
Aztek'ten hala haber yok. Nomad, Jester'la buluş ve Aztek'in olduğu yere git.
Ha. Bu.
Hedef bilgi göstergeni kontrol et.
Taba bas. Sahile geç, Jester'a bulaş.
Gidiyorum.
Burada birileri olması lazım. Düşman vardı galiba.
Ne güzel yermiş ha.
Maksimum güçteyken enerjin gidiyor yukarıda. Farkındasın.
Nerede gidiyor? Şu mu?
Hayır. Aşağıda.
Ha bu.
Yeşil can mavi doluyor ama onu yaparken hasar yediğin zaman canın bayağı fazla gidiyor.
Ama doluyor değil mi o? Anladım. Aa bunu hatırladım ya.
Ha.
Ay.
Bak, tak susturucu var şu an.
Heh.
Flash takma. Taktik aparatı tak üçüncüde. Lazer ışığı tak istiyorsan.
Takmayayım.
Susturucu da olması daha iyi. Hemen tık tık hallederiz.
Aynen.
Gerek yok geri yapmaya. Ha, üstüne atıyorduk bunu ya, biliyorum ya.
Ben bu şeyi nasıl kapatabiliyorum? Özelliğimi. Şu mu?
Kalkan al.
Kalkanamadım.
Aha, kalkan al.
Maksimum zor.
Susturucunun takılı olduğundan emin ol.
Taktık kral. O iş bizde. <laughs> Biz daha dün başlamadık bu işe.
G. Yani.
Sen rahat ol kral.
Dikkat et Nomad. Düşmanla temasa hazır ol.
Atayım mı? Vurayım mı?
Hı hı, vur vur.
Evet, benim kolsuzluğum.
Nasıl kafadan almadın onu ya?
Mouse tuttu ya. Aa.
Ölmüş.
Fare 2.
Şey, o kırmızı alana bak diyor.
Ha.
Oralara. Asker var orada. Bizimkiler mi onlar?
Yok.
Tamam, sık onlara. Neyi bekliyorsun?
Vurayım mı?
Sıksana.
Şey çok kötü ya. Mouse ayağı çok kötü o yüzden.
C'ye bas. Eğilerek vur.
Yok yok şey. Ne derler ona? Şu.
Tamam, şuradan ayarla.
Bu mu?
Klavyede.
Teknoloji ben bilmiyorum. Hı. Bunu alabiliyor muyum? Gerek yok ya da bu zaten daha iyisi olamaz.
Yani şu anlık. İlerle, devam et.
Maksimum.
B'ye bassana bir.
B.
Ha, B'de düşman görüyordum böyle. Sağda solda bak, gideceğin yer falan.
Prophet, ben Aztek.
Hı.
Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Duyuyor.
Durum raporu ver.
İniş sırasında bir şey bana fena çarptı. Ha, burada ağaçlara takıldım.
Tamam Aztek, dayanmaya çalış. Yardım geliyor.
Geliyorum. Ormanın kralıyım ben.
D'ye basarak git.
Bu işaretleyebiliyor muyum acaba? Yok.
Jester orada, tamam. Ne kadar kalmış? 81 metre, tamam. Devam et.
Gidiyorum.
Yaklaştık. Evet, yaklaştık. Geldik Jester'ın yanına.
Nerede Jester?
Jester. Jester ağaçta herhalde.
Nomad, bu tarafa.
Neredesin kardeşim?
Ha, buradaymış.
Gidip Aztek'i alalım.
Hı.
Ha, Aztek ağaçta herhalde.
<clears throat>
Burada yalnız değil.
Seni dinliyorum Aztek.
Koreliler. 4 kişilikti.
Yerini tespit ettiler mi?
Olumsuz ama yakındalar. Bekle. Burada bir şey.
İşte. Yalnız değiliz.
Yaratık mı?
Aha. Abi.
Aztek, cevap ver.
Çok güzel savaşma sahneleri var ya. Şu an gözümün önüne geliyor.
Aztek, cevap ver hemen.
Aste'yi yediler galiba.
Şeytandan korkmuyorum. Şeytandan korkmuyorum. Prophet, yardım et!
Lan.
Nomad, Jester yanına gidin hemen.
Lan koş koş.
Şimdi.
Burada çıkacak mı yaratık?
Burada şey, adamlar çıkacak. Düşman.
Ben koşuyorum. Adamı beklemiyorum arkamdaki.
Nedir o?
Aa, bir ses geldi. Diye bir ses geldi.
Burada. Hedefe geldik. Sağına bak.
Hey.
Ölmüş kanka.
Ölmüş mü? Yok, bu düşman.
Ve bu düşman. Düşman ölmüş. Bizimki de herhalde halletmiş mi? Canavar mı halletmiş yoksa?
Bizimki bence saklanıyor bir yerde.
Burada ne halt etmişler?
Bir şey çıkarsa vururum ha. <laughs>
Bunu duydum.
Çalı içinde bir şey var. Gibi duruyor. Çalı oynuyor bak sürekli orada. İçinde sanki bir şey var ya.
Rüzgardır. Bence bizim adam çıkacak sence?
Yani. Olabilir. <laughs> Şu an gizlenme durumunda. Beni görmüyorlar falan demişti ama. Tekli ben de gitmeye valla.
Bu hiç hoşuma gitmiyor.
Ha, bizim adam orada. Yok, taşmış o. Şu bizim adam mı? Ay, kan akıyor bak yukarıdan.
<laughs> Aynen. Yukarıdan kan akıyor.
Büyük ihtimal bizim adam. Oh. Orospu çocuğu diyor.
Oo.
Parçalamış.
Kester cevap ver. Aztek'in durumu nedir?
Aztek.
Ölmüş patron.
Lanet olsun. Orada ne haltlar dönüyor?
Bilmiyorum. Ama sanırım burada yalnız değiliz.
Kim saldırdı? Koreliler mi?
Hayır.
Olumsuz. 4 ölü Koreli var. Ama onları Aztek öldürmüş olamaz. Bu herifleri başka bir şey halletmiş. Hepsinin vücutları paramparça.
Lanet olsun. Pekala, gerekeni yapın ve yola devam edin.
Yaratık abi gözümün önüne gelmedi, hatırlamıyorum yaratığı.
İniş bölgesinde buluşacağız.
<clears throat> Böyle tırnaklı mı bir şey miydi neydi?
Aztek ne olacak peki? Onu burada böyle asılı mı bırakacağız?
Uçan yaratıklar.
Olumsuz.
Hı.
Onu buharlaştıracağız. Korelilerin giysiyi ele geçirmelerine izin veremeyiz.
Alien'ın hani saçlı gibiler ya, böyle rastalı gibi. Onun gibi yaratıklar böyle.
Hı hı.
Uçan yaratıklar. Böyle
Lanet.
Ha ya.
Buna bir türlü alışamıyorum.
mavili falan.
Yandı.
Adios amigo.
Ha, kendi kendine yok etme şeyi varmış.
Tek şey hayır. Nanoteknolojik kıyafet var ya üstümüzde.
Kester, ekipmanından alacağını al ve izimizi yok et.
Aha.
Nomad, iniş bölgesine git.
Na,
Anlaşıldı patron.
nan güç modunu al.
Ha. Şu. Şu mu? Şu.
Sağ üstteki.
Bekle, ileride hareket görüyorum. Pelerin moduna geç.
Pelerin modu.
Şu mu?
Evet. Yavaş yavaş git.
Kore devriyesi.
Shift.
İcabına bak. Sessiz ve sakin.
Aynen. Yavaş yavaş shift'e git istiyorsan.
Shift koşuyor da cıpına gidiyorum.
Ha, tamam.
Böyle bir teknoloji çok güzel değil mi? Vurayım bunu.
Yanına gidip de şey yapabilirsin ama aşağıdaki şeyi de iyi takip et. Mavi şeyini.
Hı.
Güzel.
Nasıl?
Güzel. Tamam tamam. Pelerine gerek yok şimdi. Kalkana geç.
Kalk, kalkana.
Hı, kalkana geç.
Hı.
Tamam, ilerleyelim.
Gidiyorum.
Bu oyunda var pür dikkat olman lazım ha. Ses susuyoruz ya.
Tabii. Bir de mesela şey durumu var ya böyle.
Nomad, karargahla uydu bağlantımız kesildi. Taktik görüntüleme sistemimiz çöktü. Koreliler size yakın bir yerde bir GPS bozucu kullanıyor. Bulun ve yok edin.
Tamam.
Anlaşıldı Prophet. Hallederim.
Bak burada gene bir sarı belirti var ileride.
Hı hı. Sarı adam mı oluyor?
Düşman noktası. Evet. Bırakalım burada. Bu bölümlük.
Bırakalım. Görünmez bırakacağım. Hı.
Evet arkadaşlar, bugün de Crysis oyunumuzun yıllar sonraki, yani tekrardan görmek için, hatırlamak için ama yani şu an aşırı duygusal anlar yaşıyorum.
Hatırlamak diyelim. O da özlemişim ha.
Vallahi
Bunun bir de ikisi var değil mi? Ama o kadar çok şey değil galiba.
ikisi var. New York, New York falan, bayağı Warhead falan bayağı oyunu var. Onlar da keyifli bu arada. Onların da mekanikleri, yer tasarımları falan güzel.
Hı hı.
Ama tabii ki her oyunun ilk oyundaki tadı bambaşka.
Tabii ki de.
Bunun şu an bütün sahneleri böyle gözümün önüne geliyor böyle. Hani film şeridi gibi.
Ben daha tam şey ama özlemişim.
Evet.
Yani daha o biraz şu an pratik olmadığım için
O tam savaş mekaniklerine geçtiğin an o hissi zaten aldığın an kaptırıyorsun kendini yani.
bitiyor değil mi?
Müthiş bir nokta. O zaman yeni bir seri.
O zaman yeni bir seri diyelim.
Bunu zaten kesinlikle kaçırmayın.
Aynen. Bunun şortu mortu da gelir.
Müthiş oluyor.
Onu da izleyin yani. Bunda çok hani büyük ihtimalle hızlı bir şekilde bunun serisi gelir diye düşünüyorum.
Aynen. Ben de öyle düşünüyorum. O yüzden bizi takipte kalın. Abone olun. Videoları beğenirseniz seviniriz.
Önerin, sağa sola söyleyin bizi.
Aynen. Yorum yaparsanız da çok mutlu oluruz.
Deyin ki YouTube'da bir o kişi var deyin.
O kişi var, bu kişi var, Beko var.
Gelirler. <laughs> Ben de bu kişi. <laughs>
<laughs> O yüzden teşekkür ederiz ilginiz için, alakanız için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.